Arkadaşlar merhaba. Instagram'da en son bitirdiğimiz projemiz için bir canlı yayın başlattık. Bağlantıyla alakalı problemler yaşamaktayız. Bu yüzden tekrar bir canlı yayın başlattık. Hoş geldiniz. Katılımlarımız artsın. Arabamız hakkında detaylı bilgi verelim. Evet, canlı yayın problemimiz çözüldü gibi görünüyor. Katılımlarımız artıyor. Hoş geldiniz. Normal şartlarda mesai saatimiz 6.30'da bitmekte fakat projelerimizi yetiştirmek için yine mesaiye kalmaya başladık her zamanki gibi. Katılımlarımız artarken Ezanı Muhammediye'de dinleyelim. Yaptığımız canlı yayınları akabinden YouTube ve Instagram TV kanallarımıza aktarıyoruz. Buradan bireysel sorulara çok fazla cevap veremiyoruz. Katılımlarımız artana kadar genele hitap eden sorularınız varsa buyurun. Buradan çok fazla fiyat bilgisi veremiyoruz çünkü canlı yayınlarımızı biz YouTube'a aktardığımız zaman uzun süreler kalabiliyor. Fiyatlarda değişkenlik gösterebiliyor. Herkesin kendi talebine göre talep etmiş olduğu işlemlerde fiyatlar değişiyor. Mesela bu arabada araba makyajsız kasa 2013 model. Arka difüzör normal şartlarda 76'lık egzoz ucuna göre uygun. Ama müşteri 90'lık istemiş. Diğer müşterimiz AKRAPOVİÇ istemeyebilir, standart krom isteyebilir veya farklı bir ürün isteyebilir, yanık bir ürün. Bu da rakamlarda değişkenlik gösterir. Veya boruları krom ister, demir istemez ekonomi sınıfı veya seri üretim kalitesi ister. Bu sebeplerden dolayı fiyatlar herkesin kendi talebiyle alakalı belirlediği normlara göre oluşturulur. Biz fabrikayız. Talebe göre üretim yapmaktayız arkadaşlar. Katılımlar artarken şöyle ufaktan gösterelim. Yerimiz İstanbul Beylikdüzü, Haramidere Sanayi Sitesi, Torium AVM'nin karşısı.
Türk bayrağı neyse.
Bu arada şöyle bir güzellik de gösterelim başlamadan. Şimdi arabamızda ne işlemler yapmışız? Detaylı bilgi vermeye başlayalım. Arabamız 2013 model Volkswagen Scirocco 1.4 TSI, stok 122 beygir. Arabamızda arka kısma difüzör uygulandı. Bu difüzör orijinalde egzoz uçları 76'ya göre, biz 90'lık egzoz uçlarına göre tıraşlama işlemi yaparak 90'lık AKRAPOVİÇ egzoz uçları uygulama işlemi yaptık. Egzoz uçları rengi mavidir. Normalde bu krom olanları da var. Bunların dudaklı modelleri de var. 2-3 modeli var aşağı yukarı. 3 modeli var. Şimdi bunlarda biz kelepçelerini, yani buradaki kelepçeleri bozmuyoruz. Orijinal boru üzerine kelepçe yaparak birkaç punta atıyoruz, hırsızlık olaylarının önüne geçebilmek için. Yine her zamanki gibi markamız.
Bu markadan ödün vermeyin arkadaşlar. Aldığımız paranın hakkını vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Şu kısımda çift flanşımız mevcut. İstenildiği zaman rahatlıkla bu parça sökülerek muayene zamanında veya daha kolay bir şekilde saklanması istendiğinde flanşlı sistemden çıkartılabilir. Şöyle varex'imiz var. Şöyle gösterelim. Yine ön kısmında iki flanş, arka kısmında iki flanş var. Rahatlıkla sökülüp herhangi bir durumda müdahale edilebilsin diye. Borularımız ekonomi sınıfı. Burada yine transmisyon millerimiz var. İnşaat demiri veya perforje pencere demiri değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ön kısma kadar gidiyoruz. Yine burada bir flanşımız var. Arabamızın orijinaldeki parçasına hiçbir müdahale etmeden gördüğünüz gibi yaptığımız bir sistem. Diferansiyel üstü boruyu müdahale etmedik. Orijinal bıraktık. Müşterimiz maliyetle alakalı biraz daha rakamı düşürmek istediği için. Ön kısımda katalitik konvektör çıkartıldı. Downpipe'ımız uygulandı ve titanyum amyantımız uygulandı gördüğünüz gibi. Yüksek ısılara karşı dayanması için. İstenilirse seramik amyant da uygulanılabilir. Araba Stage 1 yazılımda şu anda popcorn var. Müşterimiz ilerleyen zamanlarda Stage 2 veya Stage 3'e geçerek turbo ve intercooler büyüttüğü zaman üreticiye yüksek ısılara karşı dayanabilsin diye titanyum amyant uygulaması yaptık. Şimdi indirelim. Güzel bir ses dinletelim size. Bu arada çıkan parçaları da şöyle gösterelim. Çıkan egzozlarımız sol tarafta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey bozulmadı. Orijinal egzoz uçları olduğu gibi hiçbir şeyini bozmadan çıkarttık. Muhafaza kapağı paketlendi. Egzozlar paketlendi. Yarın da müşterimize bunları takdim edeceğiz. Çünkü kesilmeden çıkartıldığı için bu arabayla götürülmesi pek mümkün değil. Buna göre bir araba ayarlayarak alacak. Şöyle dükkanımızdan da bir iki ufak kare gösterelim size. Dizaynımız tamamen kendi özgün butik şekilde yapılmıştır. Mezar gibi yerlerde, kasap ustalarda iş yaptırmayın arkadaşlar. Verdiğiniz paranın karşılığını talep edin, alın. Şimdi en sevdiğimiz kısma geçiyoruz. Ses kısmına. Gerçekten mükemmel bir ses var. Arabamızın sahibi Enes Bey'le de biraz sonra ufak bir hasbihal edeceğiz. Adı geçince biraz kendisi toparlandı. Şöyle göstereyim. <laughs> Şimdi güzel bir burada kader birliğimiz oldu 2 gündür. Arkadaşlar her arabada yapılacak işleme göre değişmektedir. Bizi telefon yoluyla yarın ararsanız size detaylı bilgi veririz inşallah. Şimdi ses kısmına geçiyoruz. Biraz güzel bir ses dinletelim. Başlayalım. Arkadaşlar Cold Start'da yani soğuk çalışmadaki sesi dinletelim öncelikle size.
Cold Star'da böyle hafif Amerikanvari V8 tarzı böyle hafif tak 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 sayma sesi duyabiliyorsunuz. Gerçekten çok hoş bir ses. Tamamdır. Başlayabiliriz. Arkadaşlar fokur fokur popcorn. Şimdi sessiz moda geldik. Sesli moddayız, dışarıdayız. Araba 122'lik ama insanın ar mısın diyesi geliyor arkadaşlar.
Bu kadar yeterli. Arkadaşlar normal saatlerde 6.30'da paydos ediyoruz da elimizdeki projemizi bitirmek için biraz bu saatlere kadar kaldık. Şimdi arabamızın sahibi Enes Bey ve arkadaşını böyle bir alalım. Ufak bir hasbihal edelim. Sizi şöyle alalım.
Arabanın yanına.
Beyler hoş geldiniz. Şöyle arabanın yanına alabilir miyim? Aslanın yanına alayım sizi.
Tabii.
Şöyle ikiniz aynı kadraja bir sığdırayım. Üçünüzü diyeyim hatta. Şöyle bir yaklaşın. Gel gel sen gel. Şimdi 2 günlük bir burada bir misafirliğimiz oldu. Ufaktan ben bahsedeyim, sonrasını size bırakacağım. Önce geldiniz, arka tarafımı yapalım, egzoz uçlarını, varex'imi koyalım, downpipe'ımı yapalım, yazılımımı yapalım diye bir karar veremediniz. Dün 4 gibi geldiniz, downpipe'ınızı, yazılımınızı, titanyum ambiyans sargınızı yaptık, sizi yolcu ettik. Bugün saat 12 gibi ses istediğiniz için tekrar geri geldiniz. Yoğunluğumuzu gördünüz, onları anlatacaksınız şimdi. Bu saate kadar da söz verdik, arabanızı teslim ettik, bitirdik.
Allah razı olsun.
Gerisi sende şimdi, sen anlat, ne oldu ne bitti. Senden dinleyelim, bu da hatıra olarak kalsın abi.
Tamam. Biz öncelikle bu arka tarafta sol iki tane ucumuz vardı. İki tane daha buraya koyalım diye geldik. Ondan sonra anladın mı? Hacı abi biraz bizim aklımıza girdi. İşte yazılım olsun, downpipe ve popcorn yazılımı. Ondan sonra bunları yaptırıp sesle çok ilgimiz olmadığı için sese gerek yok dedik. Yola çıktık dün gece. Baktık olmuyor. Yani böyle değişik bir ses var. Susturucunun o yazılımı durdurması için gereken. O da yapamayınca dedik bugün gelelim. Çok yoğundu. Allah razı olsun, kendisi bizi en öne aldı. Saat 10'a geliyor. İşimiz bitti. Elinize sağlık.
Nasıl bir yoğunluk vardı bugün, biraz anlatsana abi.
Hani ben bir 6-7 tane araba gördüm.
Yani sen bir anlat.
Çok aşırı yoğun.
Yapılan çıkan değil mi?
Girip çıkan. Evet. Girip çıkan 6-7 tane araba gördüm.
Aşırı bir yoğunluk var.
Hayırlısı olsun hakkımızda bu sesle.
İş nasıl oldu peki?
İş
İşçilik, ses, tahmin ettiğimizin yakalamış mıyız? Üstünde mi altında
Çok
çok daha,
mı?
üstünde. Çok üstünde.
çok daha üstünde oldu. Hani nadir arabalardan biri olacak. Body kit'i de yapılacak burada inşallah.
Öyle, elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Berk Bey'i de alalım.
Amin. Amin.
Almayalım, almayalım. Devam edelim. Saat geç oldu.
Berk Bey tamam, gel gel seni de alalım. Biraz seni konuşturalım.
Bu kadar, anladım.
Evet. Şimdi üçünüz girin şöyle bir. Sizin bugün bir de Doğuş Bey'le beraber güzel bir muhabbetiniz oldu. Ne diyorsun arabamızla ilgili? Biraz bize bahseder misin Berk Bey?
Gayet güzel olmuş zaten. Scirocco'ları seviyorum. Araç 160'lık olmasa da 160'lık kadar doyuruyor. Yazılımdan dolayı, egzozdan dolayı tatmin ediyor. Gayet güzel yani. Memnunuz. Anladın mı?
<laughs> Anladım.
Anladın mı?
<laughs> Aynen böyle oldu.
Güzel yani. Aynen böyle oldu.
Aynen böyle oldu.
Evet, aynen böyle oldu. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Artık biz de evimize barkımıza gidelim. Gerçekten yorulduk. Yoğun bir hafta diyeceğim de haftanın daha bugün başı, salı günü sanki biz bir haftayı bitirmiş gibi yorgun bir şekildeyiz. Yani o kadar yoğunluğumuz var ki. Hoşça kalın. Görüşmek üzere güzel projelerde tekrar buluşuruz inşallah. İyi akşamlar diyoruz. Hoşça kalın. Anladım mı? Anladım.